Değerli kardeşlerimiz, sorularla İslamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimiz sahibi olmayan keçiden süt içmiş midir? Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu anlamda sahibi olmayan, yanında bulunmayan bir keçiden süt içtiğine dair bir rivayet söz konusu. Bu konuyu iki açıdan değerlendirmek gerekiyor. Birincisi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, kısır ve teke görmeyen bir keçiden Allah'ın izniyle süt e, içmesi. İkincisi de Peygamberimiz yanında sahibi olmayan bir keçiden tabiri caizse izinsiz süt içmesi söz konusu. Konu Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimizle ilgili. Kendileri daha önce çobancılık yapıyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ebu Bekir Efendimizle beraber oradan geçerken ondan bir süt ikram etmesini istedi. O da dedi ki, kusura bakmayın, bu keçiler bana ait değil. Benim olmadığı için size bu keçilerden süt ikram edemem. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, peki hiç sütü olmayan kısır bir keçi var mı diye sorar. İbn Mesud da evet der ve iki yıldır teke görmemiş bir keçiyi göstererek işte budur diye Peygamberimiz Aleyhisselam'a bilgi verir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o keçinin memesine mübarek ellerini mesheder ve dua eder. Ondan Cenab-ı Hakk'ın izniyle süt sağarlar ve o sütü içerler. Aslında bu durum öncelikle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Allahu Teala'nın bir ikramıdır ve Peygamber Efendimizin peygamberine delil olmakla beraber hem arkadaş Ebu Bekir Efendimiz'e hem de o çobana Allah'ın özel bir ikramıdır. Ve bu olaydan sonra İbn Mesud şehadet getirerek iman eder. Bu olayın bir boyutu. İkinci boyutu ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam asla o e, keçilerin sahibi olan kişinin sütünü içmiş olmuyor. Çünkü Allahu Teala onu mucize olarak yok iken yaratıyor. Dolayısıyla sahibi olmayan bir keçiden süt içmiş değil, Allahu Teala ona özel ikramda bulunmuş oluyor.